Bölüm 170. Yolculukta yapılacak dualar. Ve Allah bütün karşıt çiftleri de yaratandır. Ve bindiğiniz hayvanları ve gemileri de yaratan odur ki böylece onların üzerlerine binip yerleşince Rabbinizin bunca nimetlerini hatırlayıp bütün bunları bizim emrimize ve hizmetimize veren Allah ne yücedir. Onu tüm noksanlıklardan tenzih ederiz. Yoksa biz bunlara güç yetiremezdik diyesiniz. 43 Zuhruf 12 13. Hadis 972. İbn Ömer'den, Allah onlardan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yolculuğa çıkarken hayvanı üzerine binip iyice yerleşince üç tekbir alıp şöyle dua ederdi. Bu biniti bizim hizmetimize vereni tesbih ve takdis ederiz. Yoksa biz buna güç yetiremezdik. Şüphesiz dönüp dolaşıp ona varacağız. Allah'ım, bu yolculuğumuzda senden iyilik, takva ve razı olacağın ameller işlemeyi nasip etmeni dileriz. Allah'ım, bu yolculuğumuzu kolay kıl, uzağını yakın et. Allah'ım, yolculuğumuzu kolaylaştır, yolumuzu kısalt, uzağını yakın et. Allah'ım, yolculukta yardımcımız sensin. Geride bıraktığımız çoluk çocuğumuzun koruyucusu da sensin. Allah'ım, yolculuğun zorluklarından, üzücü şeylerle karşılaşmaktan ve dönüşte malımızda, çoluk çocuğumuzda kötü haller görmekten sana sığınırım der, dönüşünde de bunları okur ve şu cümleleri ilave ederdi. Biz yolcular tövbe ederek, Rabbimize ibadet ederek ve hamd ederek dönüyoruz. Hadis 973. Abdullah İbni Sercis'ten, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yolculuğa çıkarken yolculuğun güçlüklerinden, üzücü manzaralarla karşılaşmaktan, yükselişten sonra düşüşten, mazlumun bedduasından ve dönüşte aile ve maldaki kötü görünümlerden Allah'a sığınırdı. Hadis 974. Ali İbni Rabia'dan, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir.
Ali İbni Ebi Talib'i gördüm. Binmesi için hayvanı getirdikleri zaman ayağını üzengiye koyunca Bismillah dedi. Hayvanın üzerine yerleşip doğrulunca Elhamdülillah dedi ve sonra şöyle dedi: Bunu bizim hizmetimize vereni tesbih ve takdis ederiz. Yoksa biz buna güç yetiremezdik. Biz şüphesiz Rabbimize döneceğiz dedi. Üç defa elhamdülillah, üç defa Allahü ekber dedi. Sonra da Ey Rabbim, seni tesbih ederim. Ben kendime zulmettim. Beni bağışla. Çünkü senden başka günahı bağışlayacak olan yoktur. Ayetini okudu ve güldü. Bunun üzerine ey müminlerin emiri, niçin güldün dediler. O da şu cevabı verdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin benim yaptığım gibi yaptığını ve benim güldüğüm gibi güldüğünü görmüş ve ey Allah'ın Resulü, niçin güldün diye sormuştum. Yüce Rabbin benden başka günahları bağışlayacak bir kimsenin olmadığını bilerek günahlarımızı bağışla diye dua eden kulundan razı olur buyurmuştur dedi.